Hey merhaba, ne yapıyorsun sen? Burada mı yolculuk yapıyorsun?
Şu an Tessaoua'nın kuzeyine doğru Nafuto bölgesi. Nafuto bölgesinde gönüllülerin yapmış olduğu Cuma Camisi ve her Ramazan'da verilmiş olan yemeklerin olduğu bölge ve inşallah bu kurbanda da kesim yapacağımız bölgelerden bir tanesi.
Gönüllüler Derneği yıllardır Afrika ülkelerinde kurban kesiyor. Nijer başta olmak üzere diğer çevre ülkelerin hepsinde kurban faaliyetleri gerçekleşiyor. 2022 yılında yine Nijer'de bir kurban faaliyeti içerisindeyiz. Hayvan pazarındayız. Şu anda hayvan alımlarımız devam ediyor. Bayrama son bir hafta kaldı.
Tessaoua'ya yaklaşık bir 30 kilometre, 20-28 kilometre uzaklıkta. Genellikle bizim Kurban Bayramı için inşallah büyük oranda kesmeyi öngördüğümüz bölgelerden bir tanesi. Köylü bize haber verdi, bizde de kurbanlıklar var diye gelip bir bakabilir misiniz diye. İnşallah biz de Allah izin verirse onlara gelip bakmaya geldik. Seçeceğiz ve anlaşabilirsek inşallah alıp burada yine kesmek için onları kullanacağız.
Aslında çok güzel bir köy. Sanki Peygamber Efendimizin yaşadığı o günkü Mekke'ye, Medine'ye benziyor. Bizim için ilk defa böyle değişik bir tecrübe oldu. İnsanlar da gayet sıcak, samimiler. Sevdim ben burayı. <laughs>
Selamun aleyküm. Buradaki hayvanların boynuzları bizim alışık olduklarımızdan çok daha haşmetli. Nafoto bölgesindeyiz. Bizim geldiğimizi duyan, buralarda hayvan besiciliği yapan kişiler hayvanlarını buraya getirdiler. Şu anda pazarlıklar yapılıyor. Tabii arada küçük hayvanlar falan da var ama bizim standartlarımız var dernek olarak. Standartlarımıza uyan hayvanlarla pazarlıklarımızı yapacağız. Bayrama kadar üzerimize borç olan, vacip olan hayvanları toplamaya çalışacağız.
O zaman tamam söyle, 275'e bitirelim hadi.
To, an kara mu jika 5.
Burada hayvan pazarlıklarımız devam ediyor.
Dinler misin beni? Şimdi bu 14 kişi hepsi sahibi mi? Hepinize vereceğiz mi?
Koma baya. Koma baya don Allah.
Sen de sahibi misin, gel.
Don Allah ku je baya. Illa 80.
He?
Illa 80. Buka kudi, buka kudi. Illa
Tam bir olumsuz daha gidelim. Bismillah. Yok sen tam çekil. Ahmet. Bismillah, bismillah.
Afrika'da hayvanları zayıf olarak görebilirsiniz ama bunu şöyle düşünmeniz lazım. Burada bütün hayvanlar böyle ve yağsız, yani hepsi sadece kas, o yüzden de zayıf gözüküyorlar.
Shi a hankali.
Gel hocam şöyle ilk küpemizi basıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Acımadı, acımadı. Satın aldığımız hayvanların kulaklarına küpe takıyoruz. Böylece hem bizim olduğu belli oluyor. Bayram günü hepsini bir araya getirip kesim işlemlerine başlıyoruz. Ürkme bakalım, sakin ol. Senin boynuzların niye bu kadar kalın?
Çok arkasında durma.
Evet. Evet, oldu. Hayvan pazarında hararetli pazarlıklar devam ediyor. Buraya bir kuş tüyü düşmüş. Kuş tüyü güzel şekiller var ama en ilginci de kalpler var kuş tüyünün içinde. Sevgi dolu bir kuşmuş. Ve burada sevgi dolu çocuklar var. Yeni aldığımız hayvanımızın kulağına küpesini takalım. Önce birazcık sevelim. Tamam. <laughs> Tamam, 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 tamam. Geçti. Şimdi şu sevimli çocuklara bakın. Türkiye'den bağışçılarımızın gönderdiği bu kurbanlar bu yavrulara et olarak gelecek. Hepsi mutlu olacaklar o etleri yerken. Bu köyden şimdilik 12 hayvan aldık. Toplamda aldığımız hayvan sayısı 200'ü geçti. Bayrama kadar hedeflediğimiz sayı ise 750 civarında büyükbaş hayvan satın almak. Gönüllülerimizin bağışları genelde bayrama doğru hız kazanıyor. Sayılar tabii ki değişebilir, tabii ki artabilir. Biz önden hazırlıklarımızı yapmaya devam ediyoruz. Buradaki hayvan alım sürecimiz tamamlandı. Şimdi başka bir köye geçiyoruz. Hemen aracımıza binelim. Kaptanımız Bülent abim. Şimdi başka bir köye mi gidiyoruz? Nasıl olacak?
Şimdi Mecirgi denen bir bölge var yine. Hem orada da kurban keseceğiz. Orada da şu an pazar var. Pazara yetişmeye çalışıyoruz inşallah.
Bülent abi, burada da çocukların arasından gitmek bayağı zor ya, değil mi? Böyle Allah muhafaza önümüze çıkarlar diye.
Abi, Allah muhafaza.
Çok kalabalık, öyle böyle değil.
Zaten çok dikkat ediyoruz. Hem motorlular hem çocuklar gerçekten Allah esirgesin inşallah.
Gönüllülerin yaptırdığı Nijer'deki ikinci cami burası. Cuma günleri kullanılıyor. Cuma camisi denir bunlara. İşte su kuyuları açmanın en önemli sebeplerinden biri bu. Gönüllülerin Tessaoua'da yaptırmış oldukları bir hastane burası. İnşallah yakın zamanda hizmete geçecek. Bu Kurban Bayramı'nda da bahçesinde bu hayvanların kesimleri yapılacak. Dün alınan hayvanlar 40 kilometre uzaktaki bir köyden yürüyerek Tessaoua'ya geldiler. Şimdi bayrama kadar hastanenin bahçesinin içerisinde bakılacaklar. Burada 77 hayvan var. Evet, sayım yapılarak içeriye alınıyor. İlk 10 grup giriyor. İkinci grup da geliyor. Birinci 10 girdi.